Ionia'lı bir kılıç ustasının kızı olan Irelia, Ionia Noxus Savaşı sırasında neredeyse hayatını kaybetmiş ancak Soraka tarafından kurtarılmıştır ve şimdi babasının kılıçlarıyla Ionia Muhafız alayının başında vatanını koruyor. Tam hikayesi için karta tıklayın. Irelia'nın sırtındaki Mantle of Decorum yani nezaket pelerini Karma'da da vardır ve Ionia'nın yöneticilerinin sahip olduğu bir dekordur. Irelia, Ezreal tarafından tasarlanmıştır ve hikayesiyle dövüş stili Rurouni Kenshin'den esinlenilmiştir. Better Nerf Irelia yani Irelia'yı nerflesek iyi olacak şakası Morello'nun Yamada çok güçlü şampiyonlar varken sürekli Irelia'yı zayıflatmayı tercih etmesi üzerine kurulmuş bir şakadır. Ancak geçen ayki çok ufak denge saldırısı zayıflatması hariç uzun zamandır rahatsız edilmeyen ve yeterince güçlü olan Irelia'dan dolayı artık çok sık karşılaşmadığımız bir espridir. Ayrıca Irelia çıkışından tam bir gün önce karşısında oynamak çok rahatsız edici olduğu için zayıflatılmıştır. Irelia öldüğünde bıçakları bedenine saplanır. Bunu Irelia'nın bilerek mi yaptığı yoksa bıçakların ona bağlı olmasıyla alakalı bir ritüel mi olduğu bilinmemektedir. Irelia oyunda en yüksek sıvışmaya ulaşabilen şampiyondur. Sağlamlık karışımından yüzde yirmi beş, Merkür'ün adımlarından yüzde otuz beş, yetenek ağacından yüzde on ve pasifinden yüzde kırk alarak oldukça sağlam bir toplam sıvışma değerine ulaşabilir. Sıvışmanın tam olarak ne olduğundan ve nasıl hesaplandığından çok yakında bir videoda bahsedeceğiz. Eğer bu videoyu çıktığı gün izlemiyorsanız karta tıklayın. Şimdi Irelia'nın kostümlerinden bahsedelim. Havacı Irelia kostümü Atlas Okyanusu'nu tek başına geçen ilk kadın pilot Amelia Earhart'a referanstır. Gece katili Irelia'nın görseli muhtemelen Assassin's Creed ikinin kapağından esinlenilmiştir. Zira duruşu çok benziyor ve e, Irelia'nın da gizli bir bıçağı var. Lotus çiçeği Irelia'nın kardeş kostümü Lotus çiçeği Karma'dır. Ionia'nın iki Elder'ına yönelik yapılmış bir kostüm olduğu için hikayesel değeri olan kostümlerden biri olabilir. Irelia hakkında bilinmeyen gerçekler maalesef bu kadar. Gizemden uzak bir şampiyon oldu ve diğer şampiyonlarla çok bir ilişkisi olmadığı için fazla araştıracak bir şey yok. Ancak karta tıklayıp Noxus ve Ionia Savaşı'na dair bilgi edinebilirsiniz. Beğen butonunu unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.